Bugün sizlerle birlikte kendi özelliklerimi göstereceğim. Birincisi çatı katını aldım. Çatı katı şu. Çatı katı bu. Çatı katı işte hani en üst kat var. Onu alıyoruz. Bunun çatı katı. Sonra müzik var. Müzik. Hatta premium da var bende. Hız da var. Dur. Hız da var, evet, hız da var. Bir de araba renklendirme ve hızlandırma var. Şu. Hani dünya renklendirmenin yanında. Ona ben dünya renklendirme diyorum. İşte bak araç paketi. Araç paketi yok. Adım araç paketiymiş. Bakayım. Başka. He, bende bu yoktu. Dur, araç paketi yoktu bende. Araç yükseltme vardı. Evet, araç yükseltme. Bende şunlar var. Çatı katı. Bakın çatı katı açıldı var. Ödül. İşte premium var. Müzik var. Sonra araç yükseltme var. Bir de hız var. Tek bir şey yok. Tek bir şey yok. İşte bağlı ateş. Onu zaten almak çok istemiyorum. Bunlar var. Hadi görüşürüz. Dur hareketimi de yapayım. Bu arada benim ifadelerim de var. Gördüğünüz gibi bunlar. Bu korku. Bu dans. Evet, bu dans çok güzel. Bu da dans. Yok, bu dans değil. Ya işte dans. Bu bekleme. Bu havalara uçma. Bu komiklik yapma. Bu alkışlama. Bu utanma. Bu yine korkma.
Arkadaşlar bu arada videoları kopyalıyorum.
Zaten bu kadar. Tamam, bu kadar. Neyse.
Başka bir hesaba göndereceğim. Bu hesabı izlemeyin.
Eller eller yukarı, kelepçe spazm, öldürür, gülmek, ağla, dalga, zıplama, uzanın, alkış.
Toprak Erkan oyuncak kutusunu izleyin. Toprak Erkan'ı izlemeyin.
Heh. Hadi bay bay. Alkışı şey sanın siz. Selamlama.